Mi abla?
Geldik herhalde.
Evet gel hadi.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. Biz babamız için hediye bakacaktık da. İki tişört, iki gömlek, bir tane de ceket bakacağız.
Babalar günü için yani böyle sürpriz gibi.
Herhalde onun için kızım, bir saniye.
Tabii yardımcı olalım. Bedeni biliyorsunuz herhalde.
Yani...
Yani boyu aşağı yukarı benim kadar.
Heh.
Hmm.
Ölçüler de yakındır. Benim üstümde deneyebiliriz değil mi?
Onu hallederiz herhalde. Ama yeni sezon olacak. Mutlaka.
Tabii buyurun.
Mutlaka yeni sezon.
Böyle buyurun. Yardımcı olalım.
Ay, baksana.
Ay güzelmiş o.
Aa, bu şahane.
Aa, şş, bu nasıl?
Şule, bak bakayım.
İkisi de çok güzel.
Ay çok güzeller değil mi? Bunları deneyebilir miyiz?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Abla.
Aa,
<laughs>
pardon.
Dur ben de bakayım.
Dön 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 dön.
Dön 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 oynaya. Bir dakika.
Ya abla çekiştirme bir dakika ya.
Ya bir şey yapmıyorum. Rahat dur.
Abi hakikaten ya bir yardımcı ol bize.
Kızım cansız manken gibi duruyorum. Daha ne yapayım?
2 dakika söylenme oğlum. Ne olur dur.
Ya bir tamam dur.
Bakalım. Ya acaba açık renk mi baksak? Ha?
Bilmem. Sever mi ki?
Yani.
Bilemedim. Bu çok güzel oldu. Bunu alalım mutlaka.
Ben de bir bakayım. Dön dön dön. Evet, gerçekten çok güzel.
Ha? Ne diyorsunuz? İyi değil mi?
Ben beğendim. Abla?
Bak aslında bu renk tam babamlık. Hı? Gözleri de renkli ya.
E benimki de renkli. Bu ne? Renk değil mi?
Bir saniye sus. Ne diyorsun?
Evet. Vallahi yakışır bence.
Aynen.
Bence de açar yani başkanını.
Abi hadi ama ya. Giy şunu hadi.
Ya
Hadi, hadi çabuk
Hadi
tamam mesela bunun
ol.
abi hadi hadi hadi.
bir Tamam ya.
Tekin, çabuk. Bizi oyaladın çok. Çok oyaladın.
Heh. Nasıl oldum?
Şahane oldu.
Değil mi?
Hı hı. Babama ceket de seçtik. Heh.
Vay.
Dene dene.
Şş.
Nasıl?
Çok zevklisiniz. Babanız çok şanslı olmalı.
Vallahi asıl şanslı olan biziz bence. Değil mi abla?
Hem de çok.
Buyurun.
Heh.
Buyurun. İyi günlerde giysin babanız.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Yine bekleriz.
Tamam mıyız?
Beğenirdim babam. Sevinir görünce.
Sevinir tabii, deli misin?
Hatta duygulanır bence.